Dans diyor. Ne dans abi?
Hadi Ali.
Ben dans edeyim hemen.
Tamam lan, Öykü sana gösterecek.
Hadi Ali yakınlaş artık. Karın bir şey olmaz.
Ben bilmiyorum.
İstediğini yapabilirsin.
Uzaklaş, uzaklaş.
Ali.
Uzaklaş bir dakika.
Ali artık karın istediğini yapabilirsin. Hadi açtım şarkıyı.
İmzalı belge yok ama.
Ya önemli değil ya, bir şey olmaz. Alnından koydun ya. Bir de artık evlendin, imza attın, iş bitti. Dans edebilirsiniz. Buyurun.
Tamam hadi dans et. Geç.
Yetmez mi söyle lütfen, yetmez mi?
Oğlum nasıl?
Oğlum ne yapıyorsun? Kıza tecavüz mü ediyorsun?
Bırak bırak kendine bırak.
Adam gibi dans etsene.
Bırak kendini bırak. Öykü eller.
Dans nasıl ediliyor abi?
Tamam o ayarlasın ayarlasın.
Ya Öykü ayarlar, kızı dövecek gibi güreş mi tutacaksın
Abi
Ali.
ayı?
nasıl dans edeceğim ya?
Ali bırak, Öykü yapar. Hadi.
Tamam hadi.
Yaptığın
Oğlum bıraksana, Öykü yapar diyorum sana.
Öykü'ye bırak sen. Öykü. Tamam.
Karışma sen, Öykü ne yapıyorsa aynısını yap.
Tamam.
Evet.
vazgeçmem aşkından, ölüm olsa sonu benim, yeminim budur. Ağladım karşında diz çöküp ağladım inan.
Abi tamam dans bitti.
Ya devam etsene Ali.
Bitti abi. Ettim ya abim işte.
Oğlum müzik devam ediyor. Dansınızı bitirin.
Abi Allah aşkına yeter ya. Burası dans stüdyosu ya.
Ama dans etmen lazım.
Burası kafe.
Kızın kursağında mı kalsın? Kız bir kere evleniyor ya.
Bura kafeterya, kafeterya. Dans stüdyosu değil.
Ama kız bir kere evleniyor. Kızın kursağında mı kalsın?
Ay bir dakika.
Hadi.
Bu kızın hayalleri yok mu?
Döndürdü beni.
Nasıl yani Öykü? Yapma dedim bir şey. Ha öldürdü derken.
Oğlum var ya sana ben şimdi bir yapacağım, yumruğu koyacağım, göreceksin yapmayı ya.
Hayır öldürdü derken korktum yani. Öldürür bu.
Konuşma Onur abi ya.
Öykü bir dans et be. Bir dans edin ya şunla.
Onur abi ne?
Etmiyor. İttiriyor beni.
Ya tamam akşam kalacağım da sonra gidersin eve. Bir şey zorla tutacak hali yok. Kandır.
Neyi kalkacak abi?
Kandır diyorum. <laughs> Ali hadi bir dans edin bitsin ya.
Ettik. Abi ben şimdi sıra benim gösterimde ya. Sıra bende.
Tamam bir televizyon ilahisi patlat hadi bunun şerefine.
Öykü güller al eline.
Al eline Öykü gülleri. Bir televizyon ilahisi patlat bunun şerefine hadi.
Sıra bende abi. Işık vurdur abi.
Tamam. Televizyon ilahisi.
Başkan abi. Abi yapıştırın. Evlilik düğün hediyelerini yapıştırın.
Başkan abi artık evlendiler. Artık Öykü'ye hiçbir şey yapamıyoruz. Haberiniz olsun. Apo abi iki katı sağ olun.
Söyle söyle.
Artık Öykü bu platformda benim bacım. Artık kız kardeşim. Yiyemeden yutamadan gitti. Bir kişi daha hayırlı uğurlu olsun. Evet Ali'cim.
Düğün hediyeleri.